Evet, V M ware T V nokta com için bayağıdır bir video hazırlamıyordum. Ee, sizlerle bayağı bir uzun süreden sonra tekrar bir merhaba ihtiyacı duydum arkadaşlar. Bugün size kanalımıza ek olarak CentOS sekiz Stream'i yükleyeceğiz arkadaşlar. Onun nasıl yüklendiğiyle alakalı video hazırlayacağım. Bu arada yüklemeye başladıktan sonra CentOS Linux ve CentOS Stream adında niye ayrıldı, bu süreçle alakalı da bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi VMware Workstation makinemizi açalım. Buraya yeni bir sanal makine oluşturacağız. I S O dosyamızı seçiyoruz ilk olarak. Kurulum dosyası benim desktop'taydı. I S O'dan. Şimdi burada iki tane I S O var. Bir net install karşınıza görecek, yani internet üzerinden kurulum yapacağız. Biz bir de dokuz gigabaytlık olan, e, versiyonu. Biz bunu da indirdim ben ama bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Bu kolayınıza giderse bunu da kullanabilirsiniz ya da, e, network versiyonu olanlarla kurabilirsiniz. Eğer internetiniz varsa ve güveniyorsanız da <clears throat> buradan kurulum yapabilirsiniz arkadaşlar. yedi yüz otuz sekiz megabaytlık olan dosyayı seçiyorum arkadaşlar. Burada bunu göremiyor. Hatta aradaki farkı görün. Şöyle yapayım. Mesela CentOS sekiz Detected diyor. Ama bu stream yeni olduğu için, e, daha VMware Workstation on altı bile tanımıyor. Ama önemli değil bizim için. İleri diyoruz. Linux CentOS sekiz altmış dört seçebilirsiniz. Burada çok önemli değil. Burada isim biz şöyle yapalım. CentOS sekiz stream olsun. yirmi gigabaytlık disk yeter. Demo amaçlı kuruyoruz çünkü arkadaşlar. Hmm. Customize dersek network'ümüzü yapacağız. <clears throat> Pardon. İster bridge yapabilirsiniz, ister N A T yapabilirsiniz. Burada ben bridge tercih edeceğim. Ee, N A T'la Address Translation aradaki farkı biliyorsunuz. Direkt modeminize gidip Ethernet kartınızdan işlem yapacak. RAM yükseltmesi yapıyorum burada. iki gigabayt RAM'e yükseltiyorum. Daha hızlı işlemler yapsın diyerek. İşlemciyle bir işim yok arkadaşlar. Burası otomatik olarak açılmış. Bridge'de seçtim Ethernet modunu. Close diyorum ve makineye finish deyip start vereceğim arkadaşlar. Bu ekran çok büyük. Küçük pardon. Önce şunu tıklayayım. Ekranı şuradan büyütebilirsiniz.
Yukarı ok tuşlarıyla veya aşağı ok tuşlarıyla Install CentOS Stream sekizi seçiyoruz. Bu arka planda işlemleri yaparken ben şuradan neden CentOS Stream ve Linux diye bir ayrım var onu anlatacağım size ilk etapta. Önce CentOS nokta org'a gittiğimizde CentOS Linux dediğimizde karşınıza iki sürüm çıkıyor. bir yedi, bir sekiz. Ee, otuz bir Aralık'ta açıklanan bir e, End of Life sürümü var. Şöyle söyleyeyim size. CentOS'u e, Red Hat yani üzerinden alıyorduk arkadaşlar. Red Hat'ın birebir aynısı. Biz Red Hat'ı I B M satın aldı. I B M satın aldıktan sonra e, End of Life tarihi, yani ürünün desteğinin biteceği tarih olarak da iki bin yirmi birin son gününü ayarladı I B M. Bundan dolayı hani destek vermeyeceğini söyledi artık open source'a. Ondan dolayı da böyle bir süreç oldu. Ama CentOS yedi kullanmak isterseniz Haziran'ın iki bin yirmi dördünün sonuna kadar devam edebilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Ama bu tarih eninde sonunda gelecek ve End of Life olacak arkadaşlar CentOS yedide. Ama şu andan ortalama ortalama dört yıl boyunca kullanma gibi bir şansınız var ki çok sağlam bir işletim sistemidir. Güvenlik güncellemeleri vesaire hepsini alacaksınız. Ama CentOS sekiz için yok arkadaşlar. iki bin yirmi birin sonundan sonra yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. <clears throat> Burada tekrar CentOS nokta org'a dönersek arkadaşlar CentOS O S Stream var. CentOS O S Stream de gördüğünüz gibi işte açıklamasını aslında burada yazıyor. Ama şöyle anlatayım ben size. İşte bunun End of Life'ı da iki bin yirmi dört yine, ama buradaki süreç şu. Siz e, bundan sonraki çıkan sürümleri e, kullanabileceksiniz. Yani yine CentOS Stream adı altında e, farklı bir CentOS sürümüyle devam edecek arkadaşlar. İsmi değişmiş olacak sadece ve versiyon sekizden kaldığı yerden devam edilecek. Downloadlarını buradan yapabilirsiniz. Var olan bir CentOS'unuz varsa eğer onu e, CentOS Stream'e convert etmek için kullanacağınız komutlar da burada arkadaşlar. Hatta şöyle bir geri gideyim. Çok detay öğrenmek isterseniz eğer şurada CentOS'un blog sayfası var. Burada detaylar yazıyor arkadaşlar. Şu sayfayı okuyarak isterseniz işte Red Hat yedinin life cycle'ı, ne kadar end of life süreçleri vesaire burada bayağı da uzun bir tartışma var. Bilginiz olsun okumak isterseniz eğer. Biz kurulumumuza tekrar dönelim bu arada. Klasik bizi dil seçeneği karşılıyor arkadaşlar. Devam diyoruz.
Burası çok önemli. Neden önemli? Burada size ilk tavsiyem, eğer Ethernet kartınızı ayarlamadıysanız ilk olarak ayarlamanız. Çünkü network üzerinden kurulum yapacağız. İlk olarak Ethernet'i ayarlıyorum arkadaşlar. Ethernet kartını on yaptım. D N S gireceğim. Önce hostname'i gireyim. Stream sekiz olsun. Apply dedim. Ee, configure'den buradan I P dört, önce I P altıyı da kapatabilirsiniz arkadaşlar. Disable diyebiliriz. İhtiyacımız yok. I P dört için otomatik I P de alacak ama biz D N S gireceğiz arkadaşlar buraya. Tıklıyoruz. Yani ben ekliyorum. Siz eklemeden de kendi D N S'lerinizi de kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Çok büyük bir problem mi? Hayır, değil. İlk olarak bunu yaptım. Ondan sonra klavyemi değiştiriyorum arkadaşlar. Ben kendim için yapıyorum. Burayı sabit bırakabilirsiniz. Hangi dil kullanmak istiyorsanız. Dil desteği, onu ayarlamıyorum. Network time otomatik açılıyor network ayarladığınız zaman. İstanbul seçiyorum. Bir root password veriyorum. Kablosuz klavye azizliğine uğruyorum, uğruyorum şu anda. Kurulacak yer işte VMware'in sanal diski yirmi gigabaytlık, otomatik olarak kendisi ayarladığı için hiçbir detayını değiştirmiyorum. Direkt oku, oku diyorum. Burada biraz aşağı kaydığınızda kullanıcı oluşturma var. Bunu siz kullanacak mısınız bilmiyorum. En önemli noktalardan birisi buraya installation source, yani kaynak kodunu yazmazsak eğer nereden alacağıyla alakalı e, sıkıntı yaratıyor e, ve begin installation diyemiyorsunuz. Buraya geldik. E, burada kendi network'ünüzden ve internet üzerinden gidip bunu bulacaksınız. Ben şöyle söyleyeceğim size. Şu adresi sizinle kanalın altında paylaşacağım. Mirror list. Şu centos slash centos nokta org slash download slash mirrors'la. Burada size en yakın <clears throat> Ben Türkiye deyip şuradan arattığımda e, Boğaziçi değil de İTÜ'yü bulmuştum. İstanbul Teknik Üniversitesi. Bunun şu Mirror H T T P'sine gittim arkadaşlar. Burada CentOS iki versiyonundan tutun da CentOS'un en son sekiz versiyonuna kadar ve hatta Stream'e kadar ben de tıklamışım yerleri var. Ben şu adresi, şunu söyleyeceğim size. Şu adresi buradan buldum. Buradan siz de giderek bulabilirsiniz. Hiç önemli değil. Diğer lokasyonlar için de aynı ama ben buradan kullanacağım. Bunu nasıl buraya gireceksiniz? Copy paste yok arkadaşlar. Keşke olsa. Bunu böyle yan yana alacaksınız. Şu adresi biraz zor olacak ama yazacaksınız arkadaşlar. F T P nokta slash büyük küçük harf duyarlıdır. Bilginiz olsun. Üst taraf böyle. Aşağıya da arkadaşlar şöyle AppStream şunu ekleyeceğiz arkadaşlar. İsmi yukarıdaki adresi aslında artık burada yazdığınız için şöyle yapabiliyorsunuz. Bunun bir güzelliği. Tabii şu base O S kısmı olanı değiştiriyoruz. Ve şuradan U R L type'ını repository. Arkadaşlar adresi ben direkt yazdım ama umarım doğrudur. Hata al, siz de hata almanızı istemem. Birkaç kere kontrol etmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde gerçi bir daha bakalım. Evet. Done diyorsunuz. Burada internete bağlı olduğunuz için şurada bağlantı package media metadatalarını bir süre arıyor. Gördüğünüz gibi grup metadatalarını alıyor. Ve üstteki gibi bir ekran gelmezse eğer alt tarafı zaten seçtirmeye izin vermiyor. Bazen adresi yanlış yazdığınız zaman bura e, şey gelebilir karşınıza.
hmm, nasıl diyeyim, silik yani inaktif gelebilir. Onu, o, o, öyle gelirse eğer başka bir ekrana girin. Örnek Security Policy done deyin. Tekrardan burayı değiştirme gelir. Software Selection, ben Minimal Install'i seçeceğim arkadaşlar. Burada Guest Agent'ı seçiyorum. Yani işte VMware ya da Hypervisor ya da işte Hyper-V gibi bir platformunuz varsa onların işte OpenVM Tools'larını ya da VMware Tools'larını otomatik olarak yükleme. Burada ihtiyacınız olan ne gerekiyorsa isterseniz G U I ile de yükleyebilirsiniz. Tabi download süreçleri beklemeniz gerekiyor. Buraya done diyorum. Her şey okeylendikten sonra gördüğünüz gibi ekranda hiçbir ünlem işareti kalmadı. Begin Installation çıkıyor. Installation'a basıyorsunuz ve burada yaklaşık birkaç dakika beklemeniz gerekiyor. Ben e, burada susacağım. E, ekranda birkaç yer başlayınca şu anda iki yüz doksan iki tane R P M paketi indirecek arkadaşlar. yüzde on ikisini download etti şu anda. E, başladığı anda ben anlatmayı bırakacağım. Yani ek bir şey varsa eğer, anlatmayı bırakmaktan kastım şu. Sonra birkaç işlem yapacağız. Yani buraları video çok uzamasın diye hızlı geçmeyi planlıyorum. Ondan dolayı söylüyorum sadece. Çünkü bu ekranda beklediğim zaman bir şey yapamayacağım. Burada videoyu biraz hızlandırabilirim. Bilginiz olsun. Ee, şu adresi, şu adresleri ve şu adresleri videonun altına paylaşacağım arkadaşlar. Özellikle de şurayı işte hangi ülkeden çekmek isterseniz, size hangi ülke yakınsa <clears throat> ya da hangi sunucu veya firmayı kullanmak istiyorsanız burada mirror'ların direkt adresleri var gibi. Şu anda kuruluma başladı. Kurulum bitince e, son ekranda görüşürüz arkadaşlar.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Ee, kurulum bitti. Gördüğünüz gibi ben burayı biraz hızlandırdım. Sonuna geldiğim zaman e, yavaşlattım. Sistemi reboot ediyoruz. Kendisi otomatik olarak reboot komutunu ve shutdown komutunu veriyor. Yaklaşık beş saniye içinde kendisi enterlayacak. İlk defa login olacağız arkadaşlar. Numlock açık gelmeyebilir. Şifreniz sadece sayısalsa benimki gibi. Yok, şu anda tabii user yazmanız lazım. Evet, login olduk ikinci denemeden sonra. Şöyle yapalım. İlk olarak ben çok kullanmayı severim. Nano, V'yi çok kullanmayı beceremiyorum. Ondan dolayı onun yüklemesini hemen yapalım. Gerçi burayla Nano ile işimiz yok. El alışkanlığı. Ben yükleme yapıyorum sadece. Bilginiz olsun. Yum install update diyelim arkadaşlar. Bir de update var mı onu kontrol edelim.
Yum update install değilmiş arkadaşlar. Ee, N M C L I diyelim arkadaşlar. Tabi Ethernet kartının bilgilerini gösterecek bize. I P adreslerini, bilgilerini, D N S bilgilerini. N M T U I dersek Ethernet kartının bağlantılarını buradan görebiliyoruz ve editleyebiliyoruz. Buradan show dediğimiz zaman D N S sadece girilmiş durumda. I P alması otomatikti. Buna hani şöyle gelip boşluk tuşuna basarak manuel deyip değiştirebilirsiniz arkadaşlar. I P adresini, gateway'lerini falan ekleme yaparak yapabilirsiniz ama şu anlık ihtiyacımız yok. Onun için cancel deyip hiçbir ayar değiştirmeden çıkıyoruz. Set hostname kurarken ayarladığımız. Ee, N M C L I demiştim. Bu Ethernet kartınızın işte ne olduğunu, şu anda işte bridge modda seçtiğim için ben benim Ethernet kartını fiziksel olarak görmüş durumda arkadaşlar. Şöyle de diyebilirsiniz. N M S device derseniz cihazların Ethernet E N S otuz üç olduğunu, sanal olduğunu görebilirsiniz. Ayar yaparken bunları da kullanabilirsiniz. Bir de ping çekelim arkadaşlar. Ve videoyu bitirelim. Pingimiz de çalışıyor. Sunucumuz kurulmuş durumda. Yeni bir şeyler yüklemek ve herhangi bir servis yapmak isterseniz de artık yum install ve config ve E T C'nin altında gerekli olan ayarlamaları yapabilirsiniz. Bu video bu kadardı. O, ıı, kurulum esnasındaki şuradaki, e, adresleri sizlerle paylaşacağım. Bilginiz olsun, bunlar önemli. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. E, son olarak da şöyle bir karakter ve söylediği sözü <clears throat> sizinle paylaşmak istiyorum. Bir işi yapıyor, iyi yapıyorsan asla bedavaya yapmamalısın. Bunu kendinize motto etmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki karar her zaman size ait. Beni dinlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.